Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda florasan lamba nedir? Florasan lambanın çalışması için ne gerekir? Ve florasan lamba nasıl bağlanır? Bunları anlatmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Öncelikle florasan lambanın ampul olarak çok çeşidi vardır. Bu elimde görmüş olduğunuz ampul 18 watt beyaz, sarı, mavi, yeşil, kırmızı olarak renk seçenekleri de bulunmaktadır. Yine bu ampulün uzunu olan 36 watt florasan ampul dediğimiz yine bu ampulün de renk seçenekleri bulunmaktadır. Ben şu anda videoda 18 wattı göstermek amacıyla çalışma mantığı ve bağlantı şekilleri aynı olduğundan 18 watt florasan ampulü anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar florasan ampulün içerisinde bulunan gaz sayesinde bu gazı enerji verildiğinde çözülerek ışık vermektedir. Florasan ampulümüzün başlığında bulunan soket girişleri görmüş olduğunuz gibi 2, 4 adettir. Florasan ampulümüzün çalışması için gerekli ekipman balans ve starterdir arkadaşlar. Kasamızın içerisinde bulunan balans 220 volt enerjiyi ampulümüzün çalışma frekansına göre düşürterek 18 ve 20 watt arasında güç sağlar. Florasan ampulümüze gerekli olan enerjiyi bu balans sayesinde üretmekteyiz arkadaşlar. Balansların da yine elektronik ve taş balans olarak çeşitleri bulunmaktadır. Bu görmüş olduğunuz starter çakmak görevi görmektedir aslında arkadaşlar. Florasan ampulümüzün içerisinde bulunan gazı harekete geçirmek için çakmak görevi gören bu plastik parçaya da starter diyoruz arkadaşlar. Starterlerin üzerlerinde şöyle yakından göstereyim. 4-80 watt yazar arkadaşlar. Yani bu starter 4-18 watt veya 36 watt veya 60 watt florasan ampule kadar dayanıklıdır. Starter seçilirken dikkat edilmesi gereken üzerindeki rakam S2 yani 4-22 watt, 22 watt'a kadar olan florasan ampulleri çalıştırır.
S10 dediğimiz 4-65 watt, 65 watt'a kadar florasan ampul çalıştırabilir. Görmüş olduğunuz gibi florasan ampul tek başına bir işe yaramamakta. Bu yüzden şu anda ampul gün geçtikçe yerini LED ampule bırakmaktadır. Ama şu anda konfeksiyon atölyelerinde ve büyük fabrikalarda yine başı çekmektedir. Florasan ampulümüzün kasasında bir adet balans, starter yuvası ve ampullerimizin takılacağı soket başlıkları bulunmaktadır. Bunların bağlantıları hazır yapılmış. Sadece 220 volt enerji kablomuzu vererek bu florasan lambayı çalıştırabiliriz. Ama biz burada florasan ampulün nasıl çalıştığını anlamamız için kendimiz bağlayacağız arkadaşlar ve kabloları takip ederek florasan ampul nasıl çalışıyor, starter nasıl ateşleniyor, ateşlendikten sonra bir görev yapıyor mu, bunları inceleyeceğiz. Öncelikle florasan ampulümüzün bu baş soketlerinden şöyle hazırlamış olduğum klemensler sayesinde kablo uçları çıkartacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iki başını da klemensimizi hazırladık. Şimdi birinci klemensimizden diğer uçtaki karşılığında bulunan klemensimizin arasına starterimizi bağlayacağız arkadaşlar. Starterimizin görmüş olduğunuz gibi iki başından iki kablo aldık ve az önce söylediğim gibi birinci klemensimize bağlantısını yapalım. Ve birinci klemensimizin tam karşısında bulunan klemensimize starterimizin diğer ucunu da bağlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi starterimizi ampulümüzün karşılıklı klemenslerinin arasına bağladık. 220 volt enerji vereceğimiz kablomuzun yine kahverengisi faz, mavisi nötr olmak üzere Mavi kablomuzu, yani nötr kablomuzu floresanımızın başındaki klemensin diğerine bağlayalım. Ve fazdan gelen kablomuzu, yani ucunda elektrik olan kablomuzu balansımızın ucunda bulunan klemensimize bağlayalım. Geriye kalan tek işlem balansımızın çıkışından ampulümüzün boşta kalan klemensine bağlayacağız. Evet arkadaşlar, balansımızın faz çıkışı ve florasan lambamızın nötrünün karşısındaki klemense de balans faz çıkışımızı bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, bağlantımızı inceleyelim, enerjimizi verelim ve deneyelim. Gördüğünüz gibi bir adet S2 starter, yani çalışma aralığı 4-22 watt gücüne tekabül eden starterimizi 18 watt floresanımızın ilk bacağından diğer karşısındaki bacağına gelecek şekilde tam arasına starterimizi bağladık. Florasan lambamızın diğer soketine nötr verdik. Nötr soketinin tam karşısındaki soketine balansımızdan faz aldık ve ana fazımızı da balansımıza girdik. Şimdi enerji verelim, deneyelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi starterimiz çakmaya başladı ve şu anda ampulümüzü yakmaya çalışıyor. Yeni ampul, yeni starter ve yeni balans olduğu için yanmasında ve ateşleme sisteminde biraz arkadaşlar geç oldu. Geç yandı yani. Burada balans kullanıldığından dolayı reaktif güç kaybı, yani aktif güç ampulümüzün kullanmış olduğu güç, reaktif güç ise balansımızın içerisindeki manyetik alanla kaybettiğimiz güçtür arkadaşlar. Ve büyük fabrikalarda florasan ampullerin çok kullanılan fabrikalarda kompansasyon panosu gerekmektedir. Florasan ampulümüz yandıktan sonra starterimiz görevini görmüş ve ateşleme işini bitirmiştir. Artık ampulümüz çalışıyordur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar starteri sökelim. Yanmaya devam edeceğini göreceksiniz. Çünkü starter buradaki görevi sadece içerisindeki gazı ateşlemek için bir görevi var. Şimdi starterini sökelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi starterimizin kablosu boşta ve ampulümüz hala çalışmakta. Ne zamana kadar çalışacak arkadaşlar bu? Enerjiyi kesip tekrar taktığımızda çalışmayacaktır. Çünkü starterimizin görevini yapmasını bekleyecektir ampulümüz, yanmayacaktır. Şu anda enerji var ama yanmıyor ve görmüş olduğunuz gibi değdirdim. Starter şu anda çaktı ve ampulümüzü yaktı. Dikkat ettiyseniz ilk denememizdekinden daha çabuk yandı. Çünkü ampul ısındı, starter artık alıştı ve balansımız da ısındı arkadaşlar. Daha uzun süre yandığında daha çabuk devreye girecektir. Şimdi starterimizi çekelim. Evet arkadaşlar, florasan bağlantısı da bu şekildeydi. Starter, balans ve florasan ampulümüzün nasıl çalıştığını detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Atlamış olduğum yer olabilir. Kusura bakmayın o yüzden. Kanalıma abone olmayı, diğer videolarımı izlemeyi ve bu sayede bana destek olmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.